Çocuklar hadi kaldırın şunu da ortalıkta durmasın hadi.
Hayır, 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 hayır. Kaldırmadan önce kullanmayı öğreneceğiz. Tatbikat yapacağız.
Canım ne gerek var? Yangın çıkarsa kullanırız. İlla her şeyi öğreteceksin didaktik hanım.
Haluk yangın çıktığı zaman mı öğreneceğiz? Ya hazırlıklı olalım, deprem gibi olmasın. Ya en azından yangına karşı bir hazırlığımız olsun.
Ya ne gerek var? Basıyorsun köpük çıkıyor işte.
Öyle mi? Bir bassana görelim o köpüğü.
Ya durduk yere mi çalıştıracağız?
Yani söylüyorsun ya, görelim marifetini hadi.
Ver şunu.
Buyurun efendim. Haluk babam haklı. Bunu kullanmak çok kolay.
Kaç defa kullandın belki?
Kullanmadım. Ama gerektiğinde kullanırım.
Evet ya, bu aleti sağımızda solumuzda hep görürüz. Ben bile hiç tecrübe etmedim.
Ay babacığım hepimiz aynı durumdayız işte. O yüzden öğrenmemiz lazım zaten.
Ya baba çalıştırsana şunu artık.
Dur.
Ne oldu Haluk? Böyle basıyordun hani köpük çıkıveriyordu.
Ya dur, bunda bir şey olması lazım. Şey yapıyorsun orada.
Ha. O şeyi yaparken yangında bu arada 5 dakika oldu bile.
Çıkmıyor.
Sıkı bas. Ya durun bir.
Ben görücü usulüyle evlendim Mourinho. Emine yengem beni bir gördü, yamuldu. <laughs>
Ya iyi de ne yaptın yamulması için?
Karizma aslanım, karizma. Ben bir şey yapmadım. O zamanlar genciz tabii. Kıvanç Tatlıtuğ gibiyiz.
Şimdi de öylesin abi. Tığ gibi delikanlısın maşallah. Kıvanç Tatlıtuğ.
<laughs> Bir farkla tabii. Hüseyin abinin baklavaları karnında değil, elindeki paketle götürmüş yengeye.
Ya şunu sormaya çalışıyorum. Yani Emine ablaya çıkma teklif ettin mi? Ya da işte buluşup flört ettiniz mi?
Kısa dönem yaptım ben flörtü Mourinho. Valide resmini gösterdi. Ben de tamam dedim. Gittik istedik, hadise bu kadar.
Yangın başlayalı 10 dakika oldu Haluk.
Evin yarısı yandı baba ya.
Oo, bu iş Haluk Bey'e kaldıysa yandık vallahi.
Ya konsantrasyonumu bozmayın.
Haluk'cum yangın esnasında etrafında böyle alevler dans ederken de konsantrasyonunu herhalde sağlayamayacaksın değil mi?
Efendim sapını çekip bastırın.
Yapma ya.
Vallahi.
Oğlum her türlü atraksiyon deniyoruz burada.
Damat bu arada yangın yan apartmana, oradan da bütün mahalleye yayıldı, haberin olsun.
Bunu gevşeteceğiz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.